Bu ihalelere girmiş, yirmi dokuz yıllığına, otuz dokuz yıllığına yarışmışlar ve ihaleyi kaybetmişler. Şimdi ihaleyi alan firmaya tekrar uzatma veriliyor. Değerli milletvekilleri, pandemi sürecinde en önemli konu navlundu. Navlun fiyatları dünyada arttı. Karadan taşımacılık artık çok pahalı. Herkes denizlere yöneldi. Onun için limanların değeri arttı. Akdeniz çanağına baktığınız zaman Çin bu bölgede limanları satın almaya başladı. Yunanistan'ın en büyük Tire limanını dahi Çin satın aldı. Yani artık limanlar yavaş yavaş ülkelerin eline geçip ülkeler o değerlere sahip olmaya çalışıyor. Türkiye'de yirmi iki tane ihaleyi şimdi daha önce o günkü şartlarla vermişiz. O günkü şartlara baktığınız zaman limanların çok fazla değeri yok. Ama bugünden baktığımız zaman yirmi iki tane ihalesiz limanı devrediyoruz. Benim vicdanım el vermiyor. Sayın milletvekilleri, sizin vicdanınız el veriyor mu ya? iki bin altmış yılına kadar bir limanın, bir limanın işletmesini rekabet olmadan, ihale yapmadan devrediyorsunuz. Henüz daha günü dolacak, günü dolacak ilk limanın ihalesi iki bin yirmi sekizde yapılacak. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? AK Parti diyor ki ben gidiyorum. iki bin yirmi üçe de gücüm yok. iki bin yirmi üçe kadar da dayanamıyorum. Ne götürürsem kârdır. Onun için şimdiden limanları kırk dokuz yıl işletme hakkını uzatmak bu ülkeye ihanettir. Değerli arkadaşlar, iki bin yedi yılında Mersin Limanı yedi yüz elli beş milyon dolara devredildi. Tamamını yedi yüz elli beş milyon dolara özelleştirdiğimiz limanımızın iki bin on yedi yılında işletmeci şirket tarafından sadece yüzde kırkı işletme hakkı, yüzde kırk işletme hakkı sekiz yüz altmış dokuz milyon dolar gibi bir rakama yabancılara verildi. Şimdi de gelmiş bu limanı, limanın özelleştirme süresini on üç yıl daha uzatıyoruz.
Antalya Limanı yüz kırk milyon dolar karşılığında Katarlı şirket satın almış. Bir sorun var mı? Yok. Peki liman iki bin yirmi sekiz yılına kadar Katarlı şirket tarafından işletilecek. Şimdi yasayla ile, yasayla bir maddeyle yani bir maddeyle bu süre on dokuz yıl daha uzatılıyor. Bugünkü değeri, bugünkü Antalya Limanı'nın değeri en az iki milyar dolar. Ya sen nasıl on dokuz yıl bir kanun maddesiyle uzatırsın? Biz diyoruz anayasaya aykırı, o anayasaya aykırı mı olur? Nasıl olur ya? yirmi iki tane liman bir kanun maddesiyle ihalesiz, rekabetsiz nasıl devredilir ya? Vicdanım bunu kabul etmiyor. Kendi bölgem özelleştirme limanlarından birisi de Kocaeli Derince'de bulunan Safiport Limanı. Değerli arkadaşlar, iki bin on beş yılında özelleştirildi bu liman. Şimdi otuz yıl, otuz dokuz yıl, otuz dokuz yıllığına özelleşmiş bu liman. kırk dokuz yıla uzatıyoruz. Yatırım yapıyoruz diyerek Kocaeli Körfez'i beton yığınına çevirdiler. Ne balıkçılar kaldı, ne de balık kaldı. Hani diyorsunuz ya, bizim çılgın projemiz var. Evet doğru, çılgın projeniz bu. Marmara Körfezi'ni doldurdunuz. Çılgın proje bu aslında. Marmara'yı yok ettiniz, denizi yok ettiniz, balıkları, o bölgedeki balıkçıları, esnafı yok ettiniz. Evet, bu çılgın proje. Derince'den karşı tarafa Gölcük'e kadar deniz dolduruldu. Dolduruldu. Yakın köp-, yakında köprüye kadar doldurulacak. Değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı geride kaldı. iki bin yirmi iki yılına girdik. Sakın ha, unuttuğumuzu zannetmeyin. Hatırlatacağız. Her gün hatırlatacağız. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bunu unutturmayacağız. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Bunu her gün hatırlatacağız. Bitmedi. Mafyadan aylık on bin dolar alan siyasetçi kim? Ya muhakkak içinizden biridir, söyleyin.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Demirören Ziraat Bankası'ndan aldığı yedi yüz elli milyon doları geri ödedi mi? Sormaya devam edeceğiz. Devamı var, devamı var. Sisal, İtalyan, İtalyan Sisal Demirören grubunun ortak olduğu Milli Piyango'nun ikramiye paraları nerede? Bunu da soracağız. İkramiye paraları nerede? Yetmez. Devam edeceğiz sormaya. Hani altı yıl burada bana hakaret ettiniz ya, altı yıl burada her seçimde konuştunuz ya. Yerli otomobil, yerli otomobil adı altında Saab'a verilen kırk yedi milyon euro nerede? Nerede kırk yedi milyon euro? Nerede? Buradan kimler ne götürdü? Onu da soracağız. Soracağız. Bindim arabaya. Evet, gittim. Gittim bindim arabaya. Ama arabanın kaportası İtalyanların. Motoru Almanların. Ee, bakıyorum, piline bakıyorum. Yani şarjına bakıyorum. Çinlerin. İnşallah plakası Türk olur da milli otomobil deriz. Hepsi yabancı. Renault'un, Tofaş'ın üretimin yüzde altmış iki yerli. Senin yerli dediğin otomobilin yüzde ellisi dahi yerli değil ya. Yerli deyip milleti, milleti uyutmayın, uyutmayın. Buradan rant çıkmaz, buradan siyaset çıkmaz. Çünkü siz bu işi bilmiyorsunuz. Devamı var, devamı var. on beş Temmuz şehitler için toplanan üç yüz dokuz milyon lira nerede? Nerede? Bunu da soracağız. Soracağız. Her platformda soracağız. Asıl sorun burada. Tekeli sattınız. Doğru mu? Sattınız. Türk Telekom'u peşkeş çektiniz. S K'yı bitirdiniz. Tank paleti yediniz. Ve peşkeş çektiniz birilerine. Bu milli değerlerimizi yok ettiniz. Bunun hesabını size soracağız. Ne gün olursa olsun milletten aldığımız iradeyle, milletten aldığımız güçle bunların hesabını soracağız arkadaşlar, soracağız. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan. Onun için hazır olun, hazır olun. Ne bu millet, ne bu milletin çocukları, ne de torunları sizi